Evet, bugün başka bir finger tarafına geçiş yapacağız. Aynı pontonda. Tekrardan bir yanaşma ayrılma yapacağız. Şimdi palaman arkadaşlar halatları söküyorlar. Şimdi ilk önce bir başımıza sancağa basıyoruz. Sancak bir tık ileri yapıyoruz. Boş koyuyoruz. Sancak ileri. Akmasını bekliyoruz. Tekne biraz akıyor. Arkamıza bakıyoruz. Boşlayacak. Akışa bırakıyoruz. İskele sancak yapacağız. Kıçımız kurtardığında. Şu an hemen hemen kurtardı. Şimdi iskele ileri sancak geri yapıyoruz. Teknemiz olduğu yerde dönmeye başlayacak. Şimdi kıçın oraya çok yaklaşmaması için ne yapıyoruz? Sancağı boş koyuyoruz. İskeleyle tekne artık ileri doğru sancaklı hareket ediyor. Şimdi yanaşacağımız yerde tekrardan burası. Şimdi boş koydum bir. Acele etmiyoruz. Tekrardan sancak ileri yaptık. Düzlemek için. Boş koydum. Bir daha iskele ileri yaptım. Biraz şöyle yanaşacağız. Şimdi boş koydum. Şimdi biraz daha aktıktan sonra iskele tornistan yapacağız. Sancak ileri yapacağız. Şimdi ileri yaptık sancağımızı. İskelemizi tornistana verdik. Şimdi teknenin olduğu yerde dönmesini bekleyeceğiz. Biraz hızlandık. Sancağı boş koyduk. Sancağı boş koyduk. Şimdi bir tık daha bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kıçımız dönüyor o tarafa doğru. Bekliyoruz. Hiçbir şey yapmıyor. Şimdi bir boş koydum. Teknenin ilk önce akmasını bekliyorum. Tekne akacak. Şimdi çift makine bir geri geldim. Boş koydum. Bekliyorum. Tekne akıyor zaten. Şimdi sadece iskeleme tornistan koyuyorum, bırakıyorum. Şimdi iskele gel dediler. Sancak tornistan, baş pervanemi de sol yaptım. Kafamı iskeleye bastım. Zaten şu anda hizama geliyorum. Gördüğünüz gibi. İskeleye yanaşacağım. Şimdi yavaş yavaş akmasını bekliyorum teknenin. Hiçbir şey yapmıyorum. Boştayım. Tekne zaten kendiliğinden akıyor oraya doğru. Sadece işte bir durdurmam gerekirse bir iskele geri yaparım. Uzun olan baş. Kısa olan şey.
Kafayı sancağa bas abi.
Evet, mesafeyi ayarlayacağız.
Gelsin. Tamam, gelsin.